Amatörlük, kökeni itibariyle Latince amare fiilinden türeyen ve Fransızca amatör kelimesinden Türkçe'ye geçmiş bir kavram olarak bir işi yalnızca sevgi ve tutkuyla, maddi kazanç gözetmeden yapan insanı tanımlar. Spor tarihinde ise amatörlükle profesyonellik arasındaki fark yalnızca bir etik ya da ekonomik tercih değil, aynı zamanda bir zihniyet meselesidir. Antik Yunan'da yalnızca onur için yapılan spor faaliyetleri, modern çağda sanayileşme ve kitle iletişiminin etkisiyle ticari bir endüstriye dönüşmüştür. Bu dönüşümle birlikte amatörlük ilkesinin uygulanması giderek zorlaşmış, örtülü ya da gizli profesyonellik kavramları ortaya çıkmıştır. En çarpıcı örneklerden biri, Jim Thorpe'un beyzbol geçmişi yüzünden olimpiyat madalyalarının geri alınmasıdır. Türkiye'de ise 1948 Londra Olimpiyatlarında büyük başarılar kazanan Yaşar Doğu, Gazanfer Bilge, Nasuh Akar, Halil Kaya ve Ruhi Sarıalp gibi sporculara verilen bazı yardımlar 1952 Helsinki Olimpiyatları öncesinde tartışma yaratmış ve bu sporcular kafile dışı bırakılmıştır. 1952 amatörlük olayı olarak tarihe geçen bu kriz sadece bireylerin değil, Türk sporunun itibarını da zedelemiştir. Gerçek zaferin yalnızca kazanmak değil, hangi yollarla kazanıldığıyla ilgili olduğu gerçeğini bize hatırlatan bu olay, sporun sadece bir fiziksel mücadele değil, aynı zamanda karakter ve erdem meselesi olduğunu açıkça ortaya koyar.